Merhaba arkadaşlar, Dijital Oyuncular kanalından ben Furkan. Bugün sizlerle CSGO modu vardı Counter Strike 1.6'da. Hasan'la oynamıştık. Şimdi silahların skinlerini göstereceğiz şu adam vurmadan. Yani burada sadece skin, adam öldürme falan yok. Ölebilirim bazen, kusura bakmayın. Şimdi karambitimize bakalım. Şu karanlıktan çıksak. Karambitimiz güzel yani. Üstüne yeşil tutma yeri, yani kabzası mı denir neyse. Yeşil. Sonra bıçak yeri de sarı, güzel olmuş. Sonra silahları şey yapalım. İlk önce tekli silahlardan başlayalım. USB'miz. Bunun üstünde fazla desen yok. Sadece şurada üstünde yazı olur ya, kaç adam vurduysan CSGO'da. O var. O da aslında bir adam öldürelim bakalım olacak mı yani. Bence doğru yani, yazmıyordur da yine de bir deneyelim diyorum. Ama güzel silah yani USB. Ama bununla da adam öldürmem biraz imkansız. Ben mi öldürmüşüm? Yok. İşte dur. Adam canım 21. Yani deneyemedik, kusura bakmayın. Bir daha bir deneyeyim de. Şimdi ayva. Ben saymıyor ki öldürdük. Ah, flash attılar. Öldüm zaten. Neyse arkadaşlar, boşverin. İkinci silahımız Glock 18'e geçelim. Bunun üstünde güzel bir desen ama ha, güzel ama bana göre ha güzelmiş, tamam. İnceleyince anladım. Şuradan da bir çıkamadım gitti. Ulan çık ha. Üstünde kaplan galiba. Kaplan işareti var. Güzel olmuş bu da silah. Diğer şimdi bunda da üstünde kaç kişi öldürdüğün yazıyor. Deneyelim. Ama ha, lan lan lan, tam da incelemeye geçmiştim, orada vurdular. Neyse, üçüncü silahımıza geçelim. Deagle. Yani ben bunu çok sevdim. Dün Hasan'la oynadığımızda da demiştim, gelecekten gelen silaha benziyor yani. Bence de öyle bir hissiyat vermiyor mu da size? Bence veriyor yani. Yine bunda da kaç kişi öldürdüğün yazan bir şey var. Ben bu silahı çok sevdim. Bunda AWP'yi sevdim. AWP'nin skin ismini buldum. Dragon'lan mıydı neydi? Onlar güzel. Sonra bununla da bir deneyelim. Yani öldüremeyeceğim ama neyse bir deneyelim.
Ben silah almışım. Kusura bakmayın. Neyse, öldüm. Geçelim diğer silahımıza. P2 28. Ben bu silahı bilmiyorum. Uf, ama bu da güzelmiş ha. Öldüm, kusura bakmayın. Bazen öldürebiliyorlar. Burada dedim amacım. Hani bir sadece şu şeyleri. Bu o kadar güzel değil yani. Nasıl desem. Yani sevmedim ben ama işte deseni üstünde beyaz. İlk önce beyaz bir şey çekmişler. Üstüne de kırmızı turuncumsu bir desen koymuşlar işte. Yine altında da kabzasının orada da siyah çekmişler. Üstüne yine aynı desen var. Kusura bakmayın ya. Hep flash atıyorlar. Göremiyorum. Bir dakika, kendine gel. Heh. İşte arkadaşlar, diğerine geçelim. Durun, şunda da deneyelim. Yine üstünde kaç kişi öldürdüğünü yazan bir şey var. Bence o kadar işe yaramıyor da. Göremedim. Öldürdü zaten. Dördüncü silah, beşinci silahımız elit diye. Ben bunu da bilmiyorum. Ha, çiftli silahmış. Bu sadece sade olmuş yani arkadaşlar. Nasıl desem. Sade olmuş. Sadece üstüne bir mavi desen var. Kabzasında falan yok. Üstüne yani bu çok sade. Ben pardon, yine silahlara geçiyorum, kusura bakma. Öldürecekler ama. Uf, öldürdüm bak. Üstünde yazan şeyler de öldüremedim şansa. Beşincimize geçelim. 5 7. Bilmiyorum yani onları o kadar. Beşincisi mi dedim? Pardon, altıncısı işte. Ha. İşte bu güzelmiş ha. Üstünde gri şey. Arkasında işaret ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ben mi öldürdüm? Evet. Şimdi bakalım yazacak mı? Şu incelemeye kendiliğinden geçiyor. Bir tuş yok yani. Geçse silah attım beyler. Neyse. Belli ki incelemeye geçmiyor o kadar. Neyse, diğerine geçelim. Ben bir tane silah alayım. Ya da olmaz öyle. Şöyle dur. Öldüreyim kendimi de diğer silahı görmeyin çünkü. Heh, tamam, öldürdüler beni. Şimdi ha, zaten o silaha geçecekmişim, pardon. Şşş. Durun geçelim. Neydi şunu öyle. Ah, sis atmasanız bir video çektirmediler ya. Şimdi o tekliği almak zorundayım. Öylesine alıyorum. Şimdi öldürdüler. Neyse 1 6 6 6 M4 A1'e geçelim. Bunda da güzel üstünde dragon diyorum, ejderha şey var. Sarı kırmızı olmuş. Güzel olmuş yani. Ama renkler yakışmamış sarı kırmızı.
Üstünde siyah yani çok güzel olmuş da renkler o kadar iyi değil. Güzel şey var artık. Zula'da da M6K'nın üstündeki şey var ya, dürbünümsü, onlardan var. Ben niye buna sıkıyorsam. Geçelim diğer silah. Lan bu adam. Neyse. Bu silahı da geçtim bana. Oynayalım. Yine şey var, susturucusu var bunun. Şurada adam var. Ah, öldüm. Sonra diğer silahımıza geçelim. AK-47. Evet arkadaşlar, AK-47'nin üstünde yarış şeyi vardı hatırladığıma göre. Yarış bayrağımsı. Mavi beyaz renkleri çok güzel olmuş. Şunu ya öldürme beni. Aha. Şu geçsin biz. Canım 16. Zıpla zıpla zıpla. Şarjöründe kırmızı bir şey var. Onda tam gözükmüyor. Güzel olmuş yani bunda. Bunda da galiba yokmuş o. Diyecektim ki kaç kişi öldürdüğün yazan şey var. O yokmuş. Yani çok silahımız var yani. En az bir video olur. Tamam. Diğer silahımıza geçelim. AUG. AUG'muş. AUG o kadar beğenmedim yani. Gerçeğine benzemiyor. Dürbünü var böyle. Yakınlaşıyor. Ben bunu sevmedim. Biraz işte üst. Ah, öldürmeseler. Üstünde şey var. Asker deseni var. Asker kıyafet deseni var. Neyse geçelim. Zaten zıplıt öldürüyorlar. <clears throat> Beşinci silahımız yok, pardon. Dördüncü silahımıza geçeceğiz. SIG 552. Bu şeydeki silah ismine de benziyor. Ha, bu sade ama güzel olmuş beyler. Zıplıt ölmüyor. Videonun başında dedim, burada öldürmeye çalışmıyorum. Size skinleri tanıtacağım. Bu güzel olmuş. Sade ve güzel. Ben beğendim buna. Ben beğendim bunu yani. Buna ne? Pardon. Üstünde işte bu da komando şeyi var yani. Asker kıyafeti üst deseni var. Lan öldüm. Ben o silaha bir daha bakacağım ya. Güzel olmuş. Nerede? Ah dur, öldürmeyin beni. Neyse arkadaşlar. İşte ne dedim? Açık kahverengiyle kapalı kahverengiyle yapmışlar o deseni. Şimdi diğer silahımıza geçelim.
Beşinci silahımız Galil. Okuyamadım yani, okunuşunu bilmiyorum. Bu da güzel olmamış yani. Bu da güzel olmuş işte. Ne güzel olmamış diyorum. Kafam karıştı. Galil'di. Bir öldürmeseler rahat rahat. Şurada durayım. Şöyle eğileyim göstereyim size. Ya da eğilmeye gerek yok. Gözükmez. İşte mavi, beyaz, pembe mi, kırmızı mı ne? Bence pembe o desenlerden oluşmuş. İşte güzel olmuş. Şimdi de bir deneyelim nasıl. Ama en güzel AWP ne ya? Neyse öldüm. Diğerine geçelim. Bir FAMAS. FAMAS mıydı? FAMAS demişiz. FAMAS şeyin desenine benziyor. Şey nasıl desem. Şu sis geçse bir öldür beni. Heh. FAMAS. Yanlış silah aldım, kusura bakmayın. Öldür beni. Hayır hayır hayır. 3 6 almışımdır bu soruyu. FAMAS. Bu da yani neye benzeteceğim bilmiyorum. Kırmızı, beyaz, yeşilimsi. Yani üstünde yarış arabalarının üstünde etiket olur ya, onlar var. Şu şeyini de göstereyim size. Tutacağı yani dayadığı silah şeyine, vücuduna dayadığı yerde yani koluna dayadığı yerde şurada. Yani gösteremem, şurada diyorum bir de. Elimle gösteriyorum ya. Şuna geçelim bir. Şimdi bunu deneyelim. Ah öldüm. Şimdi diğer silahımıza geçelim. Scout. Bu sniper o kadar güzel değil ya. Kırmızı, pardon kırmızı diyorum ya. Sistem yanlış gördüm. Sarı ile siyah olmuş. Güzel olmuş yani ama o kadar güzel olmamış. Yani sevmedim ben. Bu da gelecekten gelen silaha benziyor he. Değil mi? Aynen. Bak. Lan nasıl vuramadım? Tam vuracaktım. Diğer silahımıza geçelim. Sıra AWP'de. Bak şu ikiliyi seviyorum. AWP. Sonra şey. AWP'miz. Bir bunun ismini biliyorum. Dragon Lore'un şeyine benziyor. Skin'le. Ah. Kusura bakmayın, hep sis geliyor ya. 9. Güzel yani. Dragon Land yani. Hatam varsa yorumlarla yazıp düzeltebilirsiniz.
Şununla bir... Ah tamam. Diğer silahımıza geçelim. Diğer silahın ismini bir unuttum. SIG 550'ymiş. Bu çok güzel, efsane olmuş. Ben bunu bilmiyordum. Çok efsane olmuş ya bu. Ben bir daha bakacağım. O çok güzel. Üstünde turuncu. Ama üstünde bir kaplan işareti yapsaydılar turuncu. O turuncu yere kaplan işareti yapsaydılar daha güzel olurmuş. Şimdi diğer silahımıza geçelim. Dur şuna bak. 9. M249. O nasıl bir silahmış bakalım. Bir basamak. M249 3. Ha. Uf, bu da efsane ha. Bu da çok güzel olmuş. Kaplan işareti. Uf, kurt pardon. Kurt işareti galiba. Güzel olmuş. Beyaz mavi. Çok güzel. Ben bunu da sevdim. Neyse diğer silahımıza geçelim. Dur. Diğer silahımız, bir dakika ben unuttum. G3S G1 yaptık mı? Yapmamışız. Ha bundaymış sırayı. Doğruymuş. Bu da çok güzel olmuş ya. Lan ya nasıl vuramadım? İkiye mi bastım ben? Ben nasıl vuramadım? Ha. Evet arkadaşlar, şimdi diğer silahımıza geçelim. 5'teydik galiba, evet. UMP 45. Bu o kadar sevmedim ya. Üstünde sayı var. İşte kahverengi bir desen. Onu geçelim. Onu fazla sevmedim ben. 9 <clears throat> 6'da sıra. MP5 Navi. Bu da güzel olmuş. Yani sade ve güzel. Sade ve güzel olan silahları seviyorum ya. Ben bir daha bakacağım buna. Güzel olmuş bu. Bu değil pardon. Yanlış aldım. Bilerek öldüm ki şey vakit geçmesin. Ya hepsi yanlış alıyorum, kusura bakmayın.
Öldürün beni ha. Şunları bir düzgün alalım. 6'daydık değil mi? Evet. Bu güzel olmuş ya. Sevdim ben bunu. Lan öldürmeyin beni. Gidin. Gidin başka yere. Dur anlatacağım, şunlardan bir kurtulayım. Üstüne yine kaç kişi öldürdüğün yazıyor. Üstünde mavi, açık maviyle açık kapalı mavi var. Lacivert yani. Lacivert üstüne desen yapmışlar. Güzel olmuş bu. Bir tane daha silah var. Silah var. Daha demin tanıttım. Onda da öyleydi. Nasıl yanlış yere attım ya. Bugün bize. Ah. Lan ölmedi gitti ya, o kadar sıktım. Neyse diğer silahımıza geçelim. Aa, pardon. <clears throat> M3'te kaldık galiba. O da pompalı galiba bildiğim. Hah, doğru bilmişim. Bunun üstüne mavi bir şey çekmişler işte. Filmi artık o neyse turuncu bir şey yapmışlar. Bu o kadar güzel değil ya. Bunu sevmedim ben. Ah, bombayı da atamadım zaten. Diğer silah var mı bakalım. Ama başka silah yok gibi. Bakalım bir tane. Evet arkadaşlar, başka silah kalmamış. Videoyu beğenmeyi, ya videoyu bitirelim burada. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bay bay.